Halkımız, insanlık tarihinin görmüş olduğu en barbar yapılardan biri olan tecavüzcü işid çeteleri bilindiği üzere iki bin on dört yılında Rojava'ya işgal saldırılarında bulunmuştu. Saldırıların gerçekleştiği dönemde bu lanetli yapıyı sürecin A K P'li başbakanı öfkeli bir yapı olarak değerlendirirken Erdoğan Kobani'nin düşeceği gününün müjdesini verme telaşı ve heyecanı içerisindeydi. Yine sınırdaki asker ile işid çetelerinin görüntüleri toplumun hafızasındaki yerini korumaktadır. Toplumun katliam, tecavüz, kaçırma ve işgal ihtimallerine karşı gösterdiği yüksek hassasiyet durumu partimizin öncülük görevini yapıp halkın en temel haklarından biri olan demokratik gösteri yolu yöntem olarak belirleyip çağrısını yapmıştır. Vahşetin önen, önüne geçilmesi için ilgili noktalar ile diplomatik görüşler yapılıp kendilerine görevlerini hatırlatılmıştır. Halkımızın barışçıl gösterilerini sürdürürken Varto'da kolluk tarafından bir yurttaş katledilmiştir. Benzer pratikler bu durumu izlemiştir. Dönemin İçişleri Bakanı devlet içerisinde belli yapıların provokasyon peşinde koştuğunu, kendilerinin de bunu engelleyemediğini itiraf etmiştir. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra iktidarın teslimatıyla partimize karşı Kobanê Kumpas davası açıldı. Partimizin bu süreçte iddia edildiği gibi rolü var olsaydı yıllarca neden adım atılmadı? Elbette ki iddiaların tamamı yalan ve A K P yargısının ürünüdür. Halkların Demokratik Partisi'ni ve demokratik siyaseti hedef alan Kobani Kumpas davası devam ediyor. Neredeyse devletin bütün kurumları bu davaya müdahil olmak için başvuru yaptı. Daha önce inanç merkezlerine zarar verdiği gerekçesiyle davaya müdahil olan Diyanet İşleri Başkanlığı, mütalaya ilişkin davaya gönderdiği dilekçe ile asıl niyetini ve düşmanlığını göstermiş oldu. Şimdi A K P yargısından sonra A K P Diyaneti bu toplumun toplumda kabul görmeyen, hukuken hiçbir karşılığı olmayan, vicdanları yaralayan Kobani Kumpas davasını din istismarıyla meşrulaştırmak istemektedir. İslam'ın özü adalettir. Yıllardır arkadaşlarımız keyfi bir şekilde zindanlarda tutuluyor. Sizler gerçekten bu dinin öncüsü rolünü oynayan insanlar olsaydınız bu, bu zulme ses çıkarırdınız.
IŞİD çeteleri kadınlara tecavüz edip çocukları kaçırır, katlederken, bu ülkede kadınların başı açılırken, eğitim öğrenim hakları gasp edilirken ve bu insanlar ikinci sınıf insanlar insan muamelesi görürken neden ağzınızı açmadınız? Ey Diyanet İşleri Başkanlığı, size bağlı olan veyahut denetlemek ile yükümlü olduğunuz kurumlarda çocuk istismarlığı yapılırken neredeydiniz? Binlerce yıllık geçmişi olan kadim Kürt halkının dilinin ve kültürünün önündeki yasakların ben insanları renk renk, dil din ayrımı yapmadan yarattım diyen Yüce Yaradan'ın ayetinin dinindeki yeri nedir? Diyanet Başkanlığı. Hırsızlığın haram olduğu dinimizde kayyum yoluyla belediyeleri halktan çalmanın günahı nedir? Ey Diyanet İşleri Bakan, Başkanlığı. Cenazelerin her kime ait olursa olsun kaldırımlara gömülmesinin, yine cenazelerin mezarlarından çıkarılmasının dinimizdeki yeri nedir? Buna da fetvanız var mı muhterem Diyanet yetkilileri? Allah kitap, kutsal, kutsal kitapta ben onların kalplerini mühürledim der. Biz yine çıkmadık candan umut kesilmez deyip Allah'ın ayetini hatırlatıyoruz. Allah'tan başkasından korkmayın. Diyanete son bir çağrı yaparak açıklamamızı tamamlıyoruz. A K P'den değil Allah'tan korkun. Diyaneti, adaletin dini olan İslami değerlere sahip çıkmaya, layık olmaya davet ediyoruz. Şiddetle kınıyor ve özür dilemesini bekliyoruz. Partimiz adına sizleri selamlıyoruz.